Kanal tedavisi işlemi sırasında oluşabilecek ağrı hastaları son derece kaygılandırmaktadır. Aynı zamanda bu tedavi tamamlandıktan sonra oluşabilecek ağrı da hastanın her zaman kafasında bir soru işaretidir. Öncelikle şunun altını net bir şekilde çizmek lazım. Kanal tedavisi işlemi lokal anestezi altında uygulandığından yeterli, doğru uygulanan bir anestezi yapıldığında tedavi sırasında hastanın herhangi bir ağrısı olmaz. Fakat hasta tedavi sırasında belirli bir süre aralığında ağzını açık tutmak zorunda kaldığından genellikle hastaların tedavi sırasında duydukları ağrı daha çok eklem ya da kas ağrısı ya da bu kas ve eklemin yorgunluğuna bağlı olan ağrı şeklindedir. Tedavi sonrasında oluşabilecek ağrı ise açıkçası kişiden kişiye değişmektedir. Kanal tedavisi cerrahi bir işlem olmadığı için sonrasında oluşacak ağrının aslında subjektif olduğunu söylemek lazım. Yani ağrı eşiğiyle doğru orantılı. Dolayısıyla aynı işlem farklı kişilere uygulandığında oluşabilecek ağrı reaksiyonları da aynı oranda farklılıklar göstermektedir. Ama genel anlamda ortalama kanal tedavisi yapıldıktan sonra hastaların bir ila altı gün farklı şiddetlerde ama her geçen gün azalan bir ağrısının ya da konforsuzluğunun olabileceğinin altını çizmek lazım. Bu ağrı her geçen gün azalmakla birlikte özellikle ağrı kesici antienflamatuarlar düzenli kullanıldığında hastanın günlük yaşamını neredeyse hiç etkilemeyecek düzeyde kalabilmektedir. Dolayısıyla aslında ne endodontik tedavi sırasında, yani kanal tedavisi işlemi sırasında ağrı olmaktadır, ne de kanal tedavisi işlemi yapıldıktan sonra hastaların gözünde büyüteceği kadar ağrının olduğu bir işlem değildir. Tedavi sonrasında hasta ağrısı olduğunda kanal tedavisi uzmanı ya da diş hekimi tarafından kendisine önerilen ağrı kesicileri düzenli kullanmalıdır. Çok nadir vakalarda seans aralarında, yani tek seans değil de çoklu seans yapılan kanal tedavisi işleminin seans aralarında hastaların bir bölümünde düşük bir yüzdesinde hafif şişlik ve ağrı tablosu birlikte görülebilir. Böyle bir senaryoda eğer hekim uygun görürse hastayı antibiyotik ya da bir ağrı kesici destekleyebilir.